Konya'da okul basan ve rehberlik öğretmeni Muhammed Öz'ü öldüren Berkehan Oluk aslında tam bir suç makinesi çıktı. Böyle haberler hiç de şaşırtmıyor değil mi? Yani bu kadar büyük bir suçu çok normal bir hayat sürerken işte sabah kalkmışsın, ailenle çayını kahveni içmişsin, öğlen gidip birini öldürmüyorsun. Zaten suç kaydı vardır. Zaten mutlaka öncesinden belirtileri vardır. Yine öyle olmuş, hiç şaşırtmamış aslında bu durumda. Ee, on suç kaydı olduğu belirlendi ve o zanlı habercilerin de pişman mısın diye klasik bir sorusu vardır ya, genelde böyle ekip odasına bindirilirken sorarlar. Ona da böyle son derece pişkin bir yanıt verdi.
Arkadaşını öldürdüğün için pişman mısın?
Hayır, pişman değilim.
Öğretmen arkadaşını hiç acımadan öldürdü. On el ateş etti, pişman değilim dedi. Dehşet anlarının adresi Konya'da bir ortaokuldu. Saldırgan Berkehan Oluk ve Muhammed Öz bir dönem aynı evi paylaşıyordu. Aralarında husumet vardı. Oluk, rehberlik öğretmeni olan arkadaşı Muhammed Öz'ün çalıştığı okula gitti. Paltosunun altına gizlediği tüfeği çıkarttı, tam on el ateş etti. Öz, olay yerinde hayatını kaybetti. Ondan fazla suç kaydı olan ve kısa süre önce cezaevinden çıkan saldırgan polis gelene kadar okulda bekledi, gözaltına alındı. Adliyeye sevk edilen saldırgan sağlık kontrolü için hastaneye götürüldü. Pişman mısın diye soran muhabirlere ise işte böyle yanıt verdi.
Arkadaşını öldürdüğün için pişman mısın?
Hayır, pişman değilim.